Fatmasu. Bırak hele şunu. Merhaba arkadaşlar, kardeşim geldi.
Demek ki ben siz video çekiyorsun ha? Öyle mi? Ben az önce dedim ya video çekerim. Sen de video çekiyorsun. Kız annem yiyor lan. Seni öldürürüm anne yersin.
Gel aşkıma gel gel gel.
Hadi hadi yiyor. Hele yiyor.
Hadi bir şeymiş. Gözlere bak ya. Aa bismillah.
Oh.
Çekilir misin? O ağzını yerim senin. Evet, bebeğin ağzına. Bismillah, hangisi bunlar? Oğulcan'ın ağzıymış. Senin terbiyesi.